Teknoloji buluşmalarından merhaba sevgili CNBC izleyicileri. Bugün sizlere Türkiye'nin hem bölgesel hem de ulusal ölçekte dijital dönüşüm hikayesinden iki farklı pencere açacağız. Bir yanda Avrupa'ya açılan kapımız Trakya'nın lojistik avantajlarını, e-ticaret, e-ihracat potansiyelini konuşacağız. Diğer yandan ise Türkiye'nin dijital dönüşüm stratejilerinin mimarlarından biriyle ileri teknoloji ve araştırma projelerinin geleceğini tartışacağız. Stüdyomuzda iki değerli konuğumuz var. Hemen tanıtmak istiyorum. Kırklareli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı sevgili dostum Sayın Soner Ilık ve KiRi Advanced Research kurucusu TÜBİTAK DDX Dijital Dönüşüm Lideri Sayın Kadir Ceran. Hoş geldiniz diyerek başlıyorum. İlk soruyu Kadir Bey'e soracağım. DDX ne?
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Hoş bulduk.
Çok güzel bir soru.
Söylerken bile zorlandım biliyorsun yani.
Çok teşekkürler. Esasında bugünkü konuşacağımız konuların da ana şeyi DDX, dijital dönüşümde bir sürü şey var. O X, onların hepsi.
Hı hı.
İşin insan boyutu, kültür boyutu, dijital dönüşümün temeli olan işte ERP'si, MES'i, MOM'u, stratejisi, danışmanı, kültür dönüşümü, biz ona X diyoruz. Oradaki bütün şeyler esasında dijital dönüşümün bütün bileşenleri.
Anladım. C-level'ların sonuna bir X koyup da hepsini aldığımız gibi siz de oraya dijital dönüşüme koymuşsunuz.
Aynen. Aynen. Evet.
Böyle bir esprili başlayalım dedim. Ama ilk soru başkanıma gelecek.
Evet. Tabii.
Başkanım, biz geçen 2 hafta önce de burada gene Trakya'dan bir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızı, Çorlu Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Volkan Bey'i ağırladık.
Takip ettim.
Trakya'yı ben konuşmayı seviyorum. Çünkü Trakya Türkiye'nin Avrupa'ya açılan bir kapısı, en yakın kapısı. Karayolu, lojistik vesaire tarafında baktığınızda birçok şey, sizin de özellikle şeyiniz var, yaptığınız işlerden dolayı da lojistik sektörünün zaten birebir içindesiniz. Ama Ticaret ve Sanayi Odası olarak bize oradaki lojistiğin önemini, Türkiye için önemini biraz sizden alabilir miyiz? Bir giriş yapmış olalım.
Ben de size o sevdiğiniz Trakya'nın hatırışinas insanlarının selamlarını getirdim. Her birinin sizlere selamları var.
Aleykümselam.
Lojistik Trakya için çok önemli. Türkiye için Trakya çok önemli. Gerçekten stratejik, kritik bir sınırdayız. Biz Avrupa'ya açılan sınır kapılarına sahibiz. <laughs> Bölgemizde 5 tane sınır kapımız var. Bunlardan bir tanesi dünyanın en yoğun, en hareketli sınır kapılarından bir tanesi Kapıkule. Biz bu Kapıkule sınır kapımıza 65 kilometre uzaklıktayız.
Evet.
Dolayısıyla bunu sanayi üretimimizle de desteklediğimiz Avrupa'ya erişim bizim için çok kolaylaşıyor. Herhangi bir problem olduğunda gidip çözebilmek çok kolay bir hal almış durumda. Bununla birlikte bunu destekleyici Dereköy sınır kapımızın modernizasyon süreci önümüzdeki yıl tamamlanır diye bir hedefimiz ve düşüncemiz var.
Bu şekilde üreticilerimizi daha da destekleyeceğiz. Artı lojistik bizim için bu noktada gerçekten diğer sınır kapılarına göre üstün kılıyor.
Hı hı. Lojistik avantajınız çok fazla. Yani Trakya'nın üretim potansiyeli çok fazla. Çok hızlı bir şekilde dediğimiz gibi hani Avrupa'ya açılan kapıyız ama firmaların burada tabii dijital dönüşüm süreçleri de var sonuç itibariyle. Dijital dönüşümün altında kaldığımız anda, yani o bareme kendimizi adapte edemediğimiz anda hep maça bir sıfır geriden başlıyoruz başkanım. Ondan dolayı ben Kadir Bey'e sormak istiyorum. Dijital dönüşüm süreçleriyle alakalı böyle bize bir açılım getirirse dijital dönüşüme niye ihtiyacımız var? Olmasa olmaz mıydı? Biz de yıllardır dijital dönüşüm anlatmaya çalışıyoruz sizin gibi ama bazıları da diyor ki ya konvansiyonel gidiyoruz, işte biz muhafazakarız yaptığımız işte diyenler var.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Öncelikle başkanımın söylediği şeyi bir cümle ekleyeyim müsaadenizle.
Tabii.
Ben 2-3 ay önce ilk defa gittim. Zaten geldik Kırklareli'ne. Ondan sonra diyor ki zaten Bulgaristan sınırındasınız. Yani Avrupa'nın esasında bizim Avrupa'ya açılan yerimiz. Sizin sorunuz çok önemli. Şimdi abi dijital dönüşüm olmazsa olmaz. <coughs> Bunu stratejik bir kaldıraç yapmamız lazım. Trakya'dan Anadolu'ya bütün her yer. Biz hatırlar mısınız eskiden Türkiye'nin hep jeopolitik durumu denirdi. Esasında şu anda bir teknopolitik durumumuz var ve bu durumumuzu teknolojiyle önderlik yapmamız lazım. Yani biz bu oyunu anlayıp kurmamız değil, oyunu gerçekten yönlendirmemiz lazım. Dijital dönüşümü bir stratejik kaldıraç olarak kullanmamız lazım. Konvansiyonel yöntemlerle bugün rekabetçi olmak artık mümkün değil. Avrupa, benim şanslıydım ben. Endüstri 4.0 kavramı ilk çıktığında ben Almanya'da çalışıyordum. Biz 15-20 yıl önce karanlık fabrikaları çalıştık. Dijital ikizleri çalıştık. Otomotivin geleceğini o zaman çalışıyorduk. Ve bu çalışmaları yaparken şunu gördüm ben. Biz Türkiye olarak biraz geç kalıyoruz. Geldik. Ben o zamandan beri dijital dönüşüm ve sürdürülebilirliği anlatıyorum. Öğretmeye çalışıyorum. Bu konuda projeler ve danışmanlıklar yapıyorum. Olmazsa olmaz. Kısa sorunun cevabı bu. Bu tarafta da KOBİ'lerimiz çok önemli. KOBİ'ler Türkiye'nin %99'u. Yani onların gelişimine mutlaka destek vermemiz lazım. Neler yapmamız lazım birlikte tartışalım.
Evet. O zaman şöyle yapalım. İsterseniz e-ticaret tarafından da bir şeyler konuşalım. Çünkü biz bu pandemi öncesiydi zannedersem 6-7 yıl önce Trakya'da bir dijitalleşme hareketi başlattık.
Olur. Güzel bir çalışma yapmıştık.
Orada yaklaşık 300-350 tabii 300-350 firmanın e-ticaret altyapısı kuruldu.
26 oda borsa.
26 tane oda borsa işin içine girdi. Kalkınma Ajansı sağ olsun destekledi. Bütün odalarımız, borsalarımız ki başkanım da o kurulda vardı bizim yönetimde. Fakat benim gördüğüm bir şey var başkanım. Şimdi biraz daha iş dışında soracağım. Böyle Trakya insanı biraz rahat geliyor bana.
Niye öyle? Yani böyle saat 3'ten 4'ten sonra biz çalışmayalım.
Rahatız be ya.
Yani yatalım. Para mı çok Trakya'da? Ya da öyle deyince tabii sizin gibi hep gülüyorlar bana da. Bir rahatlar. Niye öyle Trakya insanı?
Şimdi tabii Yunanistan'da belli günlerde, siz de oradan geldiniz biraz evvel herhalde. <laughs> Şey var,
Siesta, fiesta.
unuttum ismini,
Siesta var.
Siesta.
siesta dedikleri şey var.
Siesta var.
Bizde o algı ve o kavram yok bu arada. Biz çalışkan insanlarız.
Tabii.
Göçmen bir topluluktan oluşuyoruz. İşte bunlar Arnavutlar, Boşnaklar, Bulgaristan göçmenlerinden oluşan bir şey var. Daha tabii ki etnik kökene sahip diğer vatandaşlarımız da mevcut ama dediğim gibi çalışkan insanlarız. Her konuda yetkin ve bilgili olduğumuzu savunmuyorum ama kendi ihtiyaçlarımızı hane çatısı altında çözebilecek yetkinliklere sahibiz. Bu algı nasıl oluşmuş siz de bunu da bilmiyorum ama <laughs>
<laughs> Çok 26 ilçenin ve il merkezinin hepsinde herhalde binden fazla görüşme yaptık.
evet, birlikte çalıştık, evet doğru.
Ondan dolayı böyle bunu sorarken yani yergi anlamında söylemiyorum. Bir şekilde aslında benim için keşke biz de öyle olabilsek. Yani böyle biraz daha rahat olabilsek.
Biz o zaman şöyle deyip ben konuyu kapatmak <laughs> istiyorum. Biz pratik insanlarız.
Kısa zamanda çözüm hallediyoruz diyorsunuz.
Çözüm odaklıyız. O yüzden zamanı kendi kişisel ihtiyaçlarımıza ayırabiliyoruz.
Hı hı. Süper. Yani öyle olmak lazım aslında. Bu dediğim gibi hani bir Trakyalıları kötüleyecek halim yok. Acayip severim. 2-3 haftadır da burada Trakya ve Trakya'nın potansiyellerini konuşuyoruz zaten. Özellikle en çok lojistik avantajlarından dolayı konuşuyoruz.
Evet.
Diğer tarafta üretim boyutuna geldiğimde de her şeyi üretiyorsunuz sonuç itibariyle. O 26 tane oda borsanın içinde sanayi çok güçlü.
Evet. Gerçekten sanayimiz çok güçlü.
Orada ürettiğiniz ürünleri hem Anadolu'ya satabileceğiniz gibi Avrupa'ya çok rahat satabiliyorsunuz ve oradan da bütün dünyaya satabilme şansına sahipsiniz.
Bölge olarak, lokasyon olarak en fazla ihracatçıya sahip oda ve borsalarız biz.
Tabii.
Kırklareli'nde ve Tekirdağ ve beraberinde Edirne şehrinde.
Peki Kadir Bey, KOBİ'ler dedik ya biraz önce. KOBİ'lerin dijitalleşmesiyle alakalı bir KOBİ, ben mesela işte Trakyalıyım, bir yerde bir ufak üretim kuracağım.
Evet.
O üretimle beraber de ondan sonra ben bunları alacağım. E-ihracat kavramı çatısı altında yurt dışına pazarlayacağım. E-ticaretle Türkiye'ye pazarlayacağım ama ya dijitalleşmek istiyorum.
Evet.
Az önce söylediğim gibi hani bilmiyorum da olayı. Ne yapmam gerekiyor benim?
Evet. Şöyle söyleyelim. Öncelikle Trakya, ben de bir kolum Trakya'da iyi çalışmak için iyi dinlenmek lazım.
Evet.
Önce onu söyleyelim.
Tabii.
Oradan getirelim KOBİ'lere. Şu anda TÜİK verilerine göre KOBİ'lerimizin sadece 3'te 1'i, hatta 3'te 1'inden azı e-ticaret kullanıyor. Ve e-ticaret tam KOBİ'lere göre bir şey. Çünkü bu konuda inanılmaz teşvikler var.
Şimdi KOBİ'lerimiz dijital dönüşüme nereden başlamalı? Özellikle sanayi ve üretim. Önce ölçemediğimiz şeyi farkındalık yaratmamız lazım. Ölçemediğimiz şeyi iyileştiremeyiz. O yüzden bizim işte TÜBİTAK DDX modeliyle beraber dijital olgunluk seviyesi ölçümleri yapıyoruz biz. Ve burada bir yol haritası çıkarıyoruz. Şirket nerelerde eksik? Nerelerde gelişime ihtiyacı var? Yani dijital dönüşümü sadece bir sensör alıp bir yere takmak değil, işte 4G, 5G, IoT altyapısını güçlendirmek değil, bir ERP sistemini devreye almak olarak düşünmek çok büyük hata. Bu işi uçtan uca düşünmek lazım. Yani bütünleşik bir sistem.
Bütünleşik bir sistem olarak düşünmek lazım.
Yani World Economic Forum'un Türkiye'de 2-3 tane yerinde işte Lighthouse dediğimiz örnek uygulama fabrikaları var. Bu model fabrikalarımız da var, model fabrikaların ötesinde de olan yerler var.
Model fabrika dediğimiz fabrikalar.
Bu iyi örnekleri doğru çalışıp öncelikle bir olgunluk seviyesine bakıp ondan sonra da her firmaya özgü terzi işi bir yol haritası çıkarmak lazım. Burada da doğru işbirlikleriyle, doğru ortaklıklarla, işinin ehli insanlarla çalışmak en önemli şey.
Referanslarına da bakmak lazım bu insanların, değil mi?
Evet, ne yaptın bugüne kadar?
Yolda gezen herkes işte sosyal medya uzmanı olduğu, yolda geçen herkesin dijital dönüşüm uzmanı olduğu bir şeyde
Evet, evet. Evet.
Ben de bir şey eklemek
yaşıyoruz, çağda yaşıyoruz.
Evet.
istiyorum eğer müsaadeniz varsa.
Buyurun başkanım. Lütfen.
Kadir Hocam bizim için kıymetli, bu sektör için de çok kıymetli. Az önce biraz evvel stüdyoda konuşurken kendisinde bu konuda son derece dezenformasyon olduğunu söyledim. Evet. Avcı şirketler diye tabir ettiğimiz, yani belki dijitalleşmeden beyhaber ama
Evet.
güzel tatlı dilleriyle güzel bir şekilde bizim üyelerimizi kandıran ya yanıltan diyelim, kandıran da demeyelim de yanıltan ve sürecin sonunda bir arpa boyu yol alamamış bir sürü projelerle karşılaşıyoruz biz. Bu konuda gerçekten ne yapmak lazım? Bizim gibi sanayi ve ticaret odalarıyla, sizler gibi yetkin <clears throat> şirketlerle ortak partnerlik yapıp üyelerimizi daha doğru bilgilendirme yönüne ve yönlendirme yönüne gitmeyi düşünüyorum ben. Gitmemiz gerektiğini düşünüyorum yani.
Şu ara başkanım, şu ara eğitim çalışmaları devam ediyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Var mı?
Devam ediyor. Biz aynı zamanda Facebook Bölgesel Topluluk Merkezi'ne sahip 12 ilden bir tanesiyiz. Bu diğer illerin 9 tanesi büyük şehir olmak üzere. Biz küçük şehir olmamıza rağmen ama lokasyon ve bölge olarak işte karayolu, demiryolu, deniz limanlarımızla birlikte ön plana çıkıyor. Sağ olsun Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız da bu konuda bizim talebimizi kırmadı. Bu topluluk merkezini biz şehrimize kazandırdık pandemi öncesi. Sizi de konuk etmiştik diye hatırlıyorum Merter Bey daha öncesinde.
Evet.
Pandemi döneminde de çok güzel bir ivme kazandı bu süreçte topluluk merkezimiz. Burada e-ticaret ve e-ihracat eğitimleri düzenledik. Halen daha eğitimler devam ediyor.
Üyelerimizi bu konuda eksik bırakmamaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Ya bir liderlik yapılması kesinlikle gerekiyor. Yani bir başta birinin olması gerekiyor bu işlerde.
Ve dijitalleşme o kadar evrensel bir kavram ki sonu yok.
Aynen öyle.
Yani bugün liderlik yaptığını düşünüyorsunuz ama yarın geride kaldığınızı düşünüyorsunuz. Evet. Çünkü her geçen gün yeni bir şey çıkıyor.
Yeni bir şey.
Hı hı. İşte o yeni bir şey çıkıyor aslında Kadir Bey'e sorsak.
Buna ayak uydurmak.
Kadir Bey, bu yapay zekayı biz dijital entegrasyonların içine nasıl alacağız? Hayatımızın her evresinde yapay zeka olacak mı, olmayacak mı? Veya soruyu şöyle biraz toparlayayım isterseniz. Bundan 1-2 yıl öncesinde daha yapay zeka filmlere konu bir şeyken bugün hayatımızın içine girmiş durumda.
Evet.
İş dünyasının içine girmiş durumda.
Evet.
Daha ne kadar girecek? Yani Sam Altman'ın bir lafı var geçen de, diyor ki yeni yaptığımız 5. şeyi GPT-5'i ben bile korktum diyor adam.
Evet.
Şimdi bunu yapan adam korkuyorsa biz korkmalı mıyız, korkmamalı mıyız? Sizden alalım.
Korkmamak hata olur. Ama sadece korkmak değil, korkuya yenilmemek lazım.
Korkuya da yenilmemek lazım herhalde.
Çok çalışmak lazım. Şimdi orada da şunu söyleyelim. Biz eskiden dijital dönüşümün altında yapay zekayı anlatırdık. Şimdi yapay zekanın altında anlatacağız neredeyse dijital dönüşümü. Endüstri işte 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, önce mekanik değişim, sonra elektromekanik değişim, elektronik değişim, siber fiziksel sistemler derken bugün yapay zekayı biz elektriğe benzetiyoruz. Eskiden elektrik ilk bulunduğunda onun ne işe yarayacağını bilmediğimiz bir sürü cihaz, alet, edevat hayatımıza çok sonradan girdi. Yapay zeka da böyle. Yapay zekanın vaftiz babasının dediğine göre şu anda evet yapay zeka bizim hayatımızda tahmin ettiğimizden çok daha fazla yerlere müdahale ediyor. Bunu mutlaka kullanmayı öğrenmemiz lazım. Hep işte korkalım mı korkmayalım mı çok klişe olacak ama biz yapay zekadan korkmayacağız. Yapay zekayı iyi öğreneceğiz. Yapay zekayı geliştiren tarafta sadece kullanıcı olmak da yetmez. Bizim esasında kendi dil modellerimizle bunu geliştirip bizim için, ülkemiz için, bu coğrafya için çok daha iyi nasıl olabilir ona bakmamız lazım. Oradan değer üretmemiz lazım. Yapay zeka bizim elimizi işimizden almayacak ama yapay zekayı daha iyi kullanan, daha iyi modeller geliştirenler bizi bu yarışta geride bırakabilirler. Buna dikkat etmemiz lazım.
Biz hep yapay zeka insanların işini elinden alacak mı vesaire gibi sorularla birkaç program geçirdik burada.
Evet. Evet, evet.
Orada insan kaynakları tarafından yapay zekadan çok fazla korkuluyor biliyorsunuz. Yani çok korkulan şey insanlar işsiz mi kalacak vesaire ama buradan çıkan ana sonuç şey oldu hep.
Hı hı.
Yapay zekayı iyi kullananlar bir adım önde olacaklar.
Evet, evet.
Buradan Çok fazla da korkulacak bir şey yok gibi görünüyor aslında insan kaynakları boyutunda. Sizin peki bir tarafta da TÜBİTAK tarafınız var. O tarafta böyle eğitimler vesaire devam ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Gururla söyleyeyim. Bizim şu anda yeni bir sınıf açmamızla ilgili büyük bir baskı var diyeyim. En son baktığımda talep tabii 7000 kişiden fazla kişi başvuruyor.
Talep çok yani. Oo.
Atıyorum biz 120 kişi falan aldık yani en son şeyde ki büyük bir eleme var. Ya şöyle söyleyeyim, sınıfın ortalaması yarısı master ve doktoralı, %50'si minimum 15 yıl tecrübeli.
Hı hı.
Yani bizim DDX danışmanlarımız çok aşırı biliyorlar aksine.
Hiçbir şey bilmiyor da değiller yani.
Çok tecrübeli bir sınıf. Yani ben daha önce işte bizim Milli İstihbarat Teşkilatı, Savunma Sanayi birçok yerde eğitim verdim.
Hı hı.
Ama yani şöyle söyleyeyim, sınıfımızda 3-4 tane profesör vardı. Yani gerçekten çok iyi bir kadro yapıyor. Ben bu kadronun ve tabii daha gelişecek kadroların, işin ehli sadece DDX modeli değil, diğer taraflarda da, diğer modellerde de önemli şeyler var. Model ölçmek, röntgen. Röntgene esasında yine doktor bakıyor. Dönüp dolaşıyoruz, biz insana geliyoruz. İyi doktor röntgeni nasıl değerlendirecek? Sonra tedaviyi nasıl verecek? Bence esas önemli olan şey bu röntgene baktıktan sonra yapılacak, izlenecek yol. Bunu demin başkanımla da arada konuştuk. Gerçekten güvenilir, referansları belli. Konuşan değil de sahadan gelen insanlarla bu işi konuşalım. Konuşmak güzel, bilinirlik, bunlar faydalı şeyler. Ama sanayinin dijital dönüşümü, ekonomiye katkı olan çıktıyı yapabilmemiz için bizim gerçekten sahayla entegre olmuş danışmanlarla birlikte çalışmamız lazım.
Tabii. Evet. Peki başkanım, bir 3-5 yıl ileri gittiğimizde, çok vizyoner bir insan olduğunuzu biliyorum yani yakından tanıyorum sizi. Bir 3-5 yıl ileri gittiğimizde Trakya'yı nerede görüyorsunuz?
Şöyle Trakya'dan ziyade ben Kırklareli'den size isterseniz kısaca bahsedeyim. Sanayimiz hızla gelişmekte. Bu pandemi bizi gerçekten bir değişik bir yüksek bir ivme kazandırdı. Bu taleplere arz konusunda sıkıntı yaşadık. Bir bocaladığımız bir dönem oldu. Sağ olsun işte valilerimiz, belediye başkanlarımız da sürece dahil olduktan sonra bu süreci çok kısa sürede atlattık. Yani taleplere, arzlara, taleplere dengesini korumaya çalıştık ve koruduk da. Biz bu süreçte global pazarlara açılmak isteyen üyelerimizin hayatını kolaylaştırmak istiyoruz bu süreçte. Ondan sonra e-ticaret ve dijital pazar açılımlarını yapmak istiyoruz. Dediğimiz gibi lojistik gücümüzü daha dijitalleşerek daha da biz buna entegre etmek istiyoruz. Dijitalleşme diyoruz ama bu dijitalleşmeyi gerçekten dijitalleşme gibi anlayan şey de var,
Bir kitle de var.
kitle de var.
Kitle de var.
Biz dijitalleşelim, <laughs> dijitalleşelim diyoruz.
Evet. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi o.
Hep birlikte dijitalleşelim diyoruz.
Çok güzel.
Süreci bu şekilde yönetmek istiyoruz.
Peki bu farkındalık çalışmalarını yapıyoruz. Yıllardır hani eğitimler vesaire siz de yapıyorsunuz. Biz de herhalde 300'den fazla eğitim açmışız Türkiye'de. Ama oraya bir daha üstüne basmak lazım. Mesela e-ihracat dediğimiz tarafta biz e-ihracat anlatırken özellikle e-ticaret yapan firmaların bir üst level'ında bunu nasıl yapabileceklerini anlatırken e-ticaret yapan firmaların bile bir beklemeye girdiklerini gördük. Yani eskiden iş çok kolay değildi. E-ihracat tarafında insanlar çok hızlı ürün satalım, parayı tahsil edelim, lojistiği ulaştıralım, işte yani ürünü ulaştıralım, lojistik sistemleri vesaire tam oturmamıştı. Şimdi %80-90 oranında bu şeyler aşıldı. Artık biraz daha kolaylaştı. Ama gene bu işlerden çekinen insanlar var. O farkındalığın bence bir üst boyutunda daha bu çalışmaların yapılması gerekiyor diye ben düşünüyorum. Bu benim naçizane fikrim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla <clears throat> dijital dönüşümün en önemli şeyi verimliliği arttırma.
Hı hı.
E-ticarette de demin bahsettik, inanılmaz teşvikler var. Yani bugün Türkiye'deki bir KOBİ'nin güzel örneklerimiz var. İşte Kayseri'deki kilim halıdan e-ticaret, Karadeniz bölgesinde fındıkla dışarıya e-ticaret örnekleri. Bu iyi örnekleri çoğaltmamız lazım. Başlamak lazım. Teşvikleri doğru kullanmak lazım. Bugün inanılmaz e-ticaret yapan firmalara teşvikler var ve entegrasyon. Verimlilik için.
E-ihracat tarafında biraz daha fazla var. Yani e-ticarette çok fazla bir teşvik yok da e-ihracat tarafında var.
Evet, evet. E-ihracat tarafında doğru.
Öyle diyelim. Düzeltmiş olayım, kusura bakmayın.
E-ihracatta çok daha iyi, dediğiniz doğru.
Evet. Hayır, devletin e-ihracat teşvik planı var şu anda. Evet. Yani yaklaşık 130 sayfalık bir kitap çıktı dahilinde.
Evet. Evet.
Birkaç kere de söyledim, hatta bir daha söyleyebilirim. Kolay Destek Gov.tr diye devletimizin bir sitesi var.
Onu diyecektim.
Reklam değil sonuç itibariyle.
Evet, evet.
Halkımızın faydalanacağı bir şey, buradan söyleyelim onu da. Oradan girip devletin verdiği teşvikleri. Çünkü mesela üreticiyseniz, yurt dışında ürün satıyorsanız, yurt dışında yaptığınız reklam kampanyasının işte atıyorum %50'sini, üreticiyseniz %60'ını vesaire.
Fuar desteği. Evet.
Bu sitede hepsinin bilgileri var. Bayağı da detaylı, tek tek burada açıklayamayız ama böyle teşvikler var yani sonuç itibariyle.
Adım adım ve sahadaki firmaları biz dolaştığımızda birçoğu bu teşvikleri bilmiyorlar. Yani dediğiniz gibi gidip oraya adım adım yapılabilir, destek de alabilirler, kendileri de yapabilirler. Bunlardan faydalanmaları lazım. Sonuçta bu iş bir verimliliği arttırma savaşı. Savaş artık cephede değil. Ekonomik savaş da var. Bizim burada gerçekten bu entegrasyonu sağlamamız lazım. Yani ihracat, ithalat, gümrük, lojistik, lojistiğin optimizasyonu. Yani bugün yapay zeka ile de bağlıyım. İşte lojistik firmalarının uzun yolda giderken hava tahminlemeden tutun da benzin optimizasyonuna kadar yaptıkları yerlerle limanda ne kadar duracakları, hangi geminin daha önce, daha sonra geleceğine dair bir sürü optimizasyonlar var.
Hayatımız.
Yapay zekada, dijital dönüşümde artık hayatımızın içinde olacak. Bizim bunları özellikle e-ihracat tarafında da daha iyi kullanır hale getirmemiz için farkındalığımızı arttırıp harekete geçmemiz lazım.
Evet. Genelde şöyle dijital dönüşüm dediğimizde dijital dönüşümü şeyle işte üretim, sanayi, tesisler, işte o Endüstri 4.0 hareketiyle başlayan bir şeyde rüzgarda hep bu tarafıyla düşündük ama dijital dönüşüm dediğimiz şey aslında bir bütün olarak ortaya çıkıyor değil mi?
Evet, evet,
Bugün bunu bir kez daha anlamış olduk. Şimdi şöyle burada çok fazla vaktimiz yok. Ondan dolayı hani konferanslarda böyle saatlerce konuşuyoruz ama süre kısıtlı.
evet.
Yönetmenim de içeriden diyor ki yavaş yavaş çok kısa sizden son söz alalım.
Hemen çok kısa bir şey söyleyeyim ben de. Ben de bölgede 6 tane ticaret ve sanayi odası başkanı odalarıyla birlikte yaptığımız bir projemiz vardı. Bu projemizde uluslararası çapta ödül aldı. Dış Ticaret İstihbarat Merkezi diye Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle yapmıştık.
Evet.
Süreç o kadar hızlı ilerliyor ki sadece orayı bağlayacağım. Sadece o internetteki verilerle yola çıkmıştık biz 5 yıl önce. Çok fazla ihracatçıyı şirketimiz, firmalarımız, üyelerimizi ihracatçılarla tanıştırdık. Şimdi de onu yapay zekaya entegre ettik. Yani şey bitmiyor. O zaman dijitalleştiğimizi düşünüyorduk. Şimdi yeni bir alan açıldı.
Aynen. Belki 2 yıl sonra başka bir şeyler konuşuyor olacağız.
Başka bir şey açılabilir, evet.
Bunları biraz da erkenden öngörebilmek herhalde çok daha avantajlı olur deyip yönetmenim bize kızmadan yavaş yavaş programı bitirelim. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz katıldıkları için. Sayın Soner Ilık ve Kenan Ceran'a bugün e-ihracat, dijital dönüşüm ve Trakya'nın özellikle lojistik avantajlarını bir kez daha konuştuk. Haftaya teknoloji buluşmalarında buluşmak üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.